Selamlar, saygılar. Bugün de dört metrelik bir ürünümüzdeyiz. Ayrıca kısaca bir, bir şeye cevap vermek istiyorum, yorumlardan gelmiş. Şimdi bu tekerleklerin kendi başına bir adetin taşıma kapasitesi üç yüz elli kilogram. dört tane tekerlek takıyoruz. Bu tekerleklerde de hesap dört taktığında üç olarak gidiyor. Yani bin elli kilogram taşıma kapasitesi var. Bu makinenin kendi ağırlığı iki yüz yirmi kilogram. beş yüz kilogramda yük taşıma kapasitesi var. Yapar yedi yüz yirmi kilogram. Yani biz ne yapmış oluyoruz? bir virgül yirmi beş kat daha büyük tekerlek takmış oluyoruz. Önce bu konuyu bir kapatmış olayım ben. Şimdi şunu bir deneyelim. Şimdi maksimum kapasiteye ulaştığında buradaki emniyet simidi sayesinde direkt otomatik olarak durur. Basmaya devam etseniz de. Burada bir de manuel kumandamız var. Kumanda bu şekilde çalışıyor. Ve yukarıdayken de bu ürünü rahatlıkla hareket ettirebilirsiniz bu şekilde. Görüldüğü gibi. Ayrıca eğimli bir arazide çalışacaksanız burada açılan ayakları var. Bunlar otuz beş santim içeriden dışarı çıkar. Her bir tanesi otuz beşer santim dışarıya doğru açılıyor. Bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Hayırlı günler.